İyi bir hafta sonu diliyorum. Efendim, her ne kadar birileri Orta Doğu'yu kıyamet gününe hazırlasa da, her ne kadar o cehennemsi savaşa hazırlıyor olsa da, bir tarafta da olimpiyatlar, bir tarafta da insani olan her ne varsa onlar devam ediyor dünyamızda. Biliyorsunuz Fransa'da olimpiyatlar başladı ve de bizim sporcularımız da var. Hepsine ama hepsine gönülden yürekten dualarımızla birlikte başarı dileklerimizi gönderiyorum. Umarım her biri tam da ihtiyacımız olduğu bugünlerde marşımızı da dinletir, bayrağımızı da dalgalandırabilir. Ee, tekrar tekrar başarılar diliyorum. Efendim, şimdi biliyorsunuz şu hayvanlarla ilgili süreç devam ediyor. Bir türlü vazgeçmiyorlar. Kendilerini Tanrı yerine koymaktan e, bir türlü alıkoyamıyorlar. Bu hiç de normal bir e, durum değil, hiç de normal bir psikoloji değil. Çok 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 hatta patolojik bir vaka bana göre ama oralara girmek istemiyorum. Şimdi biliyorsunuz hayvanlarımız çiplendi. O evet çok iyi oldu çünkü herkesin çalınsa da kaybolsa da kime ait olduğunu veterinerler o çiplerden bulabiliyor. Çok çok iyi oldu. Hayvanları çipledik. Şimdi sıra insanlara geldi. Hepimiz de çipleyecekler biliyorsunuz değil mi? Hepimiz de tek tek çipleyecekler. Ondan sonra da bizi adım adım hiç e, gizli servis ajanlarına falan gerek kalmadan uydudan, oradan, buradan istedikleri gibi yönetecek ve yönlendirecekler. Zaten de artık beynimizdeki düşünceleri de okuma şeyine eriştikleri için, başarısına eriştikleri için artık beynimizi de okuyup, yani düşüncelerimizi de okuyup bizi istedikleri gibi yönetip yönlendirebileceklerini sanıyorlar. Ama ne olursa olsun insan yapımı olan her şeyin üstünde Tanrı'nın gücü var. Tanrı'nın izni var, Tanrı'nın isteği var. Olur ya da olmaz. Dolayısıyla çok da fazla kendimizi kapkara, zifiri karanlık bir odaya hapsetmeye hiç gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü umutsuz yaşanmayacağını çok çok iyi biliyoruz. Efendim, şimdi bu çipleme konusunda biliyorsunuz bizler çiplenmedik henüz, bazıları evet çiplendi ama e, Antik Yunan'da o kölelerin alınıp satıldığı dönemde <clears throat> nasıl bir çipleme modeli vardı? Aradaki tek fark inanın ki sadece teknoloji farkı. Çünkü o zaman e, kölelerin saçları basbayağı kazanırcasına tıraş ediliyormuş. E, şu kafa derisi açıkta ve o kafa derisine e, gerekli o kişiyle, o köleyle ilgili gerekli ne kadar bilgi varsa onlar buraya yazılıyormuş. Muhtemelen kazırcasına, e, yani o deriyi şu dövmeye benzer bir şey yaparcasına sanıyorum o, o, o bilgileri oraya kazıyorlardı. Daha sonra saçlar yeniden çıkıp uzamaya başladığında Gönderiyorlar. Yani alıcısı her kimse, sahibi her kimse gönderiyorlar e, köleleri ve de alan kişiler bu defa tıraş ediyor o köleleri ve onlarla ilgili mesajları okuyabiliyorlar. Şimdi tabii ki bu aynaya ters tutup yazma mı yoksa belli kodlarla mı yazılıyor ya da hangi alfabe kullanıyor onu bilmiyorum. Evet var, gerekli bilgiler var ama dağıtmamak için oraya girmiyorum. Dolayısıyla o zamanlardaki çipleme ve bugünlerdeki çipleme, bizlerin çiplenecek olması arasındaki tek fark teknoloji farkı. Aynen. Bizleri de bizi köleler olarak gördüklerinden bizi e, yaşasa da olur, yaşamasa da olur, hatta bu yeryüzünden silinmesi gereken ırklar olarak gördükleri için efendim bu çipleme olayı onlar için çocuk oyuncağı gibi bir şey elbette. Şimdi bu çiplemeyi burada bırakmak istiyorum ama hayvanlar konusuna gelince bir kez daha söylüyorum, pazartesi günü dünyaya rezil olduk, etmeyin, eylemeyin, bu yasayı geçirmeyin. Öldürmeye sizin yetkiniz yok. Hayırsız adayı unutmayın. Hem sizin başınıza geleceklerden o hayvanların ahı sizi hiçbir zaman bırakmayacak. Sizi bırakmadığı gibi bizi de bırakmayacak. Etmeyin, eylemeyin. Zaten başımızda, dört bir yanımızda ateş çemberinin içindeyiz. Her tarafımızı ateş almış. Daha neyin siz bize felaketini hazırlıyorsunuz? Bir Nuh tufanı mı olsun diyorum. Evet, gerçekten kıyamet kopsun diyesi geliyor insanın. Efendim şimdi onu da orada bırakıyorum. Az önce demiştim ki size Frig Vadisi'ne gideceğiz. Evet, Frig Vadisi'ne gidiyoruz bugün. O Frig Vadisi'ndeki çok geniş, çok kalın, e, hatta yirmi beş otuz metre derinliğinde şimdi taşa dönüşmüş ya da taşlaştığı için o dönemde yumuşak olan toprakta kalan izler e, taşlaştığı için o izler koruna gelmiş. Çünkü <clears throat> e, edindiğim bilgi şu: on dört milyon yıl öncesine dayanıyor ve de ne tuhaftır ki bizim arkeologlarımız herhalde çok fazla kazı alanı olduğundan olsa gerek, başlarını kaldıramadığından olsa gerek, e, bize Moskova'dan Mosk- bir Moskofon geliyor. Yani Fen Bilimleri Bilimsel Araştırma Merkezi'nden bir jeolog geliyor. Adı da Alexander Kolpin. Kolpin orada araştırmalar yapıyor, incelemelerde bulunuyor ve de diyor ki e, Bu şeyde, bu coğrafyada, bu topraklarda, yani <clears throat> Frig Vadisi, Afyonkarahisar'da daha öncesinde, yani bizler, bizim ırkımız var olmadan önce üstün bir ırk, üstün zekalı bir ırkın yaşadığı çok bariz diyor. Çünkü o arazi aracının ne kadar geniş bir tekere, ne kadar geniş bir alana sahip olduğunu da tek tek gösteriyor. Çekim de yapılmış. Pek çok yerde var, çekimleri bulabilirsiniz ama ben açıkçası şahsen gitmek ve orada çekim yapmak ve sizlere de sunmak istiyorum. Kendimce Melihaca bir çekim yapmak istiyorum. Bu iddiaları henüz karşı tez olarak karşı duracak bir tez yok. Evet, on dört milyon yıl öncesine dayandırıyor. Yumuşak toprak olduğu için e, ve de antik teknoloji diyor bunun adına. Yani o dönemdeki teknolojiyle bizim şu andaki teknoloji arasında dağlar kadar fark var. Evet, bizde de arazi araçları var ama inanın ki ne teker genişliği o kadar var ne de e, o kadar derinliğe inebilecek bir e, yapısı var, öyle söyleyeyim size. Bütün ebatlarıyla da veriyor e, Alexander Kolpin. Efendim, e, taşlaşmış yüzey koridoru var orada. Şimdi bunu niye anlattım size tekrar? Çünkü ülkemizin dört bir köşesinde var bunun benzerleri. Evet, Frig Vadisi apayrı bir şey ama bunun benzerleri ülkemizin dört bir yanında var. Aslında söylemeye çalıştığım şu. Bizim arkeologlarımızdan, bizim öğrencilerimizden neden oraya bir ekip gönderilmez? Neden orada bir araştırma yap- yapılmaz? Çünkü Gazlı Göl adında bir kasaba var orada. Yani o bölgeye, sözünü ettiğim bölgeye en yakın olan kasaba Gazlı Göl kasabası, başka da bir yer yok. Zaten gelen Rus jeolog da orada konaklıyor, orada kalıyor, oradan yapıyor araştırmalarını. Bizim çocuklarımız nerede ya? Etmeyin, eylemeyin, gönderin şu çocukları. Alasını yapacaklarına inancım sonsuz. Teknofest, Teknofest diyoruz. Eyvallah, bütün çocuklar deli divane olup hazırlıyor her şeylerini, gidiyorlar oraya ama neden o Teknofest'e gittikleri gibi neden o Frig Vadisi'ne gitmesinler? Niye gidemesinler, niye yapamasınlar? İlgililere buradan duyuran ve duyurmak isteyenlere ben bir kez daha altını çizmek istedim. Efendim, bir de başka bir bilgi daha vereceğim size şu şeyle ilgili, ilginç buluşlarla ilgili. Çünkü her geçen gün dünya bütün coğrafyayı göz önüne alırsak ve de dünyaya tepeden kuş bakışı bakarsa, bakarsak eğer, o kadar çok yeni şeyler görünüyor, görülüyor ve bulunuyor ki inanın hızına yetişmekte zorlanıyor insanoğlu. Şimdi bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Amerika'da bir kömür ocağında bir kap, bir kadeh bulunmuş. E, o kömürün herhalde aşama aşama evrimleşip ya da işte taşlaşıp o geçirdiği aşamalardan sonra bir kadeh. Ama o kadehin o biçimini kendi kendine alması mümkün değil. Onu kim yapmış olabilir, ne zaman yapmış olabilir? Bir de <clears throat> efendim bu dinozorların ayak izlerini hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Hatta biz de şu Marmaray yapılırken de Neander, Neandertal insanına ait bir ayak izi bulunmuştu ve her yerde gösterime açıldı biliyorsunuz. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nde Utah eyaletinde e, kayada bir ayak izi bulunuyor. Bir gezgin buluyor ve de beş yüz milyon yıl öncesine dayandırıyor. Bunu ezbere söylediğini sanmıyorum. Bunu e, muhtemelen belli e, bilimsel araştırmalar yapan, yapan merkezlere götürdü bu fotoğrafları veya oradan kişileri getirdi. Çünkü e, he, Kembriyen teknoloji deniyor buna da, dönemi deniyor. Tuhaf erozyon vakası, vakası, pardon vakayı yanlış söyledim. Tuhaf erozyon vakası olarak bunu bir teori olarak sunanlar da var ama bana göre asla tuhaf bir erozyon vakası değil. Gerçekten değil. Ama bu ayak izlerinin ve de sözünü ettiğim jeoloji döneminin bir kez daha elden geçirilmesi lazım. Özellikle ülkemizde şu Göbekli Tepe ile beraber başlayan ve her yerden Türklerin izi fışkırdıkça Avrupa'nın ve de diğerlerinin ne kadar çok rahatsız olduğunu çok çok iyi biliyorsunuz. Dillendirmiştim, dile getirmiştim. Ee, dünya tarihinin değişmesinden korkuyorlar. Dünya tarihinde ki hangi taşı kaldırsanız şu anda altından Türkler çıkıyor, altından bizler çıkıyoruz. Ha, şu e, cani adamın e, Gazze halkını yok eden ve de bunu kendine bir onur nişanı gibi takan Allah'ın e, lanetlediği yaratık diyeceğim size. O Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti de böyle bütün insanlığın utancı olarak kayıtlara geçen bir konuşma yaptı ya.
Ee, aslında onlar istediğini yapsın, istediğini söylesin, istediği kadar ülkemin topraklarına göz koymuş olsun, hiç kusura bakmasınlar. Ta Moğollardan bu yana, bir kez daha altını çiziyorum, Moğolların Türk olduğu kanıtlandı. Moğolların e, Cengiz Han'dan bu yana, e, Timuçin olarak biliniyor biliyorsunuz. Cengiz Han'dan bu yana, Oğuz Kağan'dan bu yana her ne kadar gelmiş geçmiş Türk devleti ve Türk adamı var ise, yani kadim devlet aklı bizim şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde de saklı. Dolayısıyla kadim devlet aklı gerektiği an gerekeni yapmaktan hiç geri durmayacaktır. Bizim göre aslında biliyoruz ama bizim e, bildiğimiz fakat e, tamamen halka kapatılan o kadar çok bilgi akışı var ki, yani bir e, şöyle bir benzetme yapabilirim. Bizim yirmi dört saatimiz devlet aklı için bir saate tekabül ediyor. Bunu sakın unutmayın. Bizim yirmi dört saatimiz devlet aklı için, devletin içindeki işleyişin takibinde bir saate tekabül ediyor. O yüzden o kadar hızlı bir e, süreç, saat, zaman işliyor. Ve de şu Rusya ile ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nin Karadeniz'le ilgili yapmak istediği ne kadar çok şey var. Ne kadar çok atakları var ama Milli İstihbarat Teşkilatı o kadar güzel çalışıyor ki hepsini bir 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 saf dışı bırakıyor. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nin kudurmasının nedeni de bu. Bir türlü alttan deniyor, üstten deniyor, sağdan deniyor, soldan deniyor, bir türlü tutturamıyor. Son hamle olarak şimdi İran ve İsrail'i yüz yüze getirip ya da işte oradaki kıyameti yaşatıp sırayı Türkiye'ye getirmek, ama hiçbir zaman başaramayacaksınız. Bir yerde okumuştum, diyor ki Mu'nun çocukları, Mu'nun torunları Atlantis'in çocuklarını yine yenecek, yine yenecek. Tanrı izin vermeyecek. Efendim bugünlük de bu kadar diyorum. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Kitapsız ve sanatsız kalmayın diyorum. E, ateş çemberinde olsak da hepimize düşen çok büyük görevler var. Hep uyanık olmak durumundayız. Hep dikkatli olmak durumundayız. Görüşmek üzere.